sıfır et beş sıfır E Z.
Tüketici televizyonu kullanırken
T V.
Üç ay sonra.
kullanma esnasında kardeşim ben verdiğim her komutu televizyon
Müzik ses düzeyi yüzde yirmi bir olarak ayarlandı.
tekrarlıyor diyorsa, örneğin sesi ayarladım mesela yüzde yirmi yedi yaptım
Ziyaret talep ediyorum.
Yarın belgeyi hazırlarım.
Müzik ses düzeyi yüzde yirmi yedi olarak ayarlandı.
Sabah ilk iş doldur ve postala.
Nereye?
Durham Polis Merkezi.
şeklinde itirazlarda bulunuyorsa, şikayette bulunuyorsa yapılması gereken işlem e, bunda TalkBack ayarı yapıl açılmış demektir.
Müfettiş George Gently adına. Acele et.
Bunu kapatmamız gerekiyor.
Duş almalıyım.
Bu e, görme özürler için olan bir yardımcı ayar sistemidir. E, ekrana vermiş olduğu komutları veya seçilen aşamaları sesli olarak tekrarlar.
Müzik ses düzeyi yüzde on sekiz olarak ayarlandı.
Bunu kapatabilmek için T V, T V'mizin T V konumunda olması gerekiyor.
Görev başında öldürüldü yazmak
Ayarlara basıyoruz.
İzin vermedi.
Abdurrahim.
Ayarlara geliyoruz.
Ayarlar. Kanallar ve girişler.
Taşınmışsın Bernie.
Uzak.
Artık buralarda yaşayamazdım. Rothbury'de bir ev kiraladım.
Bu iyi bir fikir mi?
Daha kötüsünü bilmiyorum. İnsanların içinde
Sisteme geliyoruz.
Uzak. Uzaktan kuma.
bazılarının yalanlara inandığını bilmek.
Sistem.
O her zaman en çok yapmak istediği işi yapan, dünyanın en namuslu
Sistemde erişilebilirliği seçiyoruz.
Erişebilirlik.
adamı.
Listede. Altyazılar.
Erişilebilirlikten
Arkadaşları bile buna inanıyor değil mi?
List.
Onun rüşvet aldığına ve böyle vurulduğuna.
Ayarlar. Talkback.
Talkback'e geliyoruz.
Açık.
Hızlı hareket etmeyin.
Rüşvet nerede onu alabilir?
Görme özürleri ayarlı olduğu için çok hızlı geçecektir.
Bütün bunları hiçbir zaman anlamadım.
Talkback'i buradan etkinleştir kısmını OK'ye basarak
Çok iyisiniz Bay Gently, teşekkür ederim.
Etkinleştir. Açık. Ana. Tamam.
kapalı konuma getiriyoruz.
Listede.
Ve sana bir şey söyleyeyim.
Talkback durdurulsun mu?
Durdurulsun mu diye soruyor.
Yarınki duruşmaya gitmesin.
Tamam diyoruz
Talkback kapalı.
ve kapandı.
Benim her zaman savunduğum adam öldürme davası olmayacak.
Artık komutları okumayacak.
Ne yazık ki dosya karara bile bağlanmayacaktır.
Peki ne olacak?